Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta dün eee şey olduğumuz seriye devam ki. Tabi bu bölümde şu an ben bir gün şey yaptım. Eee, çok kasıldım ben arkadaşlar. Evimi bile değiştirdim. Yani ben direkt evimi değiştirmek istedim ve şu an eee, koyun şeyindeyiz. Koyun kıtlığındayız. Çünkü Açtual G N A diye bir çocuk. Bakın burada bir olsun bir burada mı? Yok, onun yerine eksim var. E, tamam. Ne yap söyleyeyim mi? Tamam, ben şimdi A F K'ydım. O da oyundaydı şimdi bakın. Gelmiş bak şimdi. A F K alanına geçmiştim. Adam geldi. Şş, hiçbiri yok. Hepsini şey yapmış. Öldürmüş. Ondan sonra şarjım az diye yalanını basmış. Ondan sonra da yok. Çıktı adam. Girerse bak ona tahta kazmayla obsidyen kırdır, kırdırtacağım. Hem de onu böyle başka bir böyle başka bir şeyle görürsem direkt öldüreceğim yani. Arkadaşlar bakın. Niye mi öldürdü? Şimdi bakın. Ee, o çocuk daha yeni gelmişti. E bir de Jenga e, ben ona yanlışlıkla vurdum diye beni şey yaptı. Levelim de değişti. Sadece bu kaldı. Sadece bakın. Şerefsiz bak. Adadaki her şey çok değişti. Yani Jenga diye bir pandam vardı. O bile gitti. Yani her şey gitti. Adanın yani ne kadar yeri varsa en gizli bölmelere kadar. Bakın. Bakın şimdi. Eski evim bakın. Bakın bakın bakın. Bakın. Adamda bu kadar yün yoktu ve bakın kırmızı yün. Sana ben bir şey diyemiyorum. Adi köpeğin teki arkadaşlar. Köpeğin önde gideni. Oyuna girsin. Vallahi ağzına sıçacağım onun ben. Abicim niye ki öldürüyorsun benim hayvanlarımı? Dur babuş. Babuş. Heh, tamam babuşum var burada. Vay, bambuları unutmuştuk lan, doğru. Neyse sonra kıracağım. Bir de ben kendimi bir an ölü gibi buldum. Şurada. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Şu oldu. Bir de burada kurbağalarım vardı. Niye ben öldürdüm ki onları? Salak olduğumdan dolayı öldürdüm ve iyi yanından bakalım. Kırılmazlık, verimlilik, tamir kazmam var. Yani tek bu beni mutlu edecek şey biliyor musunuz?
Şunu da bari yenileyek. Bir de bakın arılar geliyor. Aa, örs. Gram beklemezdim arkadaşlar. Örs çıktı. Bakın arılar geliyor, sokuyorlar. Abi zehirleniyorum. Kedi. Balığım var Allah'tan. Evcilleştireceğim bu arada ben bir kedi. Biliyorum ki biliyorum ki güzel bir bölüm bu. Direkt. Çekiyor, atamıyor salak. İki tane bu arada örsüm var. Aç tuvala tamam. Ben genellikle kötülük yaptığımdan dolayı ona bir tane de iyilik yapacağım. Örs bırakacağım evine. Ve hoş geldin. Ee, hiç beklemezdim seni ben. Ve bu bölümde obsidyen ve e, örs çıkması bana göre en iyi şey ya. Hem obsidyenle Nether'a gideriz. Ama burada Nether, Nether var işte, Nether'a gitmemek. Tabi oradan tabi Blaze'leri nasıl avlayacağız birincisi. Ve kedi. Ya da yok, seni evcilleştirmeyeceğim. Aa, at çıktı. At oğul at. Bir de cam çıkıyor yani. Camı ne yapacağım ki? Abi ben nedir bu? Çoklu atış mı? Yağma, ateş boyutu. Örs şeyleri çıkıyor ama. Bakın bu e, level toplanmalık bir level. Çok garip bir cümle oldu lan. Level toplanmalık bir level. Bu da bir level, o da bir level. <laughs> Hangisi level? Hangisi Levent? O aklıma geldi vallahi. Aklıma gelen her şeyi söyleyeceğim şu an. Pizza, kız, Ankara, İstanbul, Hacı Muhu, Hacı Hüsamettin abi, Konnichiwa, e, Bozok Osurdu, Yusuf A, Babaannem, üç C, tamam. üç C'de vardı değilim. Öylesine yani. Hay anasını satayım ya. Ben niye balığı koydum? Balık. Balık. Tamam, ben seni yaşatacağım dostum. Sen sen benim için çok önemli bir şeysin. Adı için de çok önemli bir şeysin sen dostum. O aç tuval senin arkadaşlarını öldürdü. Haberi yok şu an onun. Oo, geldiğinde ben onun ağzına sıçmazsam. Daha hayvani bir şekilde kömürümüz var ha. <laughs> Kömür kıtlığı çekmiyoruz. Allah'tan. Büyü şişesi de yapacağım ya.
Evet, yeni şeyler geldi de burası dolu. Buraya geçtik ben. Buraya geçtim. Bir de ölümsüzlük totemi geliyor arkadaşlar artık. Dur. Ben bunları alıyorum çünkü arı geldiği zaman küfür ediyorum. Senin ben arına... Yani Mojang'a küfür ediyorum boş yere. Bir de dur. Ben şu meşaleleri de koyayım. Bunu da koyayım. Bu da değerli. Az önce bir çorabımı çıkarayım dedim. Ayağım buz kesti. Salak ya. Adın sahibi sen misin de benim şeylerimi öldürüyorsun salak. Bu gece yakıyoruz arkadaşlar. Baskın yapacağım çünkü. Baskın yaptıracağım. Abi bir şey diyeceğim de. Ben şurada bir elması alayım. Dur, elmas nerede? Ha, elmas yoktu doğru. Doğru. Bu, bu, bu değil, bu değil. Bu hiç değil, bu hiç değil. Bu hele hiç değil. Bu değil, bu. Şu kedi minik. Demiştim, demiştim. Anasını sattığımın. Bir daha geldi bir daha az önce arkadaşlar. Bir tane daha var. Ne alaka? Bakın bir canım var arkadaşlar. Bak bana. Oradan öyle. De adam ol. Şeyim nerede lan? İksirim nerede? Niye atamadım ben bir de onu az önce? Dur. Nerede ya? Ya ben salağım arkadaşlar. Niye koyuyorum ben oraya ya? Üf. Ölümsüzlük totemini koy. Tamiri koy. Tamir daha yeni geldi de neyse. Salaklık bende arkadaşlar. Bak bir de onu koydum bir de. Bak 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 onu koydum bir de. Salaklığa bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yine almayı unuttum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kuvvet.
Gelene vallahi tek atardım az önce. <laughs> Allah bir de iki. Ne alaka ya? Abi bir şey diyeceğim. Ben niye Allah dedim az önce? Ve kedi. En sevdiğim kedi türünden. Ama biz, bana duman lazım. Bana duman renkli böyle. Ne dumanı ya ben. Eley mi? Bunu bu Elay ama cinli ele. Cinli ele. <laughs> Sana buradan uçayım. Ha, duman renkli, duman renkli, duman renkli. La git. Bak bir kodumu ölürsün. Allah'ın otiz otizmli spastiği. İlla öldürecek beni. Kediler. Duman. Of be duman. Of duman. Duman olacaktın sen ama. Of duman. Dur belki balık vardır burada. Burada. Burada balık vardı diye biliyorum ben çünkü. Bir umut var tabii ki de. <laughs> Bizim çünkü bu adada neler yok neler var vallahi. Bana. Mamunu yemiyordu. Mamunu yiyor. Mamunu kurtar. Duman gel. Duman gel. Yes! Duman oldu. Duman adlı kedim. Tabi sizi bu gece e, yatağımda yatırmak istiyorum. İlk, oy babuş geldi ilk. Lan. Hadi otur. Babuş sen de her zaman abinin yanına oturuyorsun. Abi bir bakıyoruz uyumak yirmi dört dakika. Hadi babuş sen yine burada kal bu sefer. Oha! Kedi ölümden döndü. Abi şu kedi var da onun ismi neden mi Duman? Çünkü benim bir kedim vardı. Bak e, bir tane de bunun bir öyle bir dedem dedemin kedisiydi direkt. Benden kaçmıyordu böyle, çok tatlıydı da. Ee, böyle birazcık da tombikti. Bir tane kedi vardı. Onu hep bak o da sarıydı böyle. <laughs> Bak hep dövüyordu onu Dumanı. Balkondan giriyordu. Dumanı şey yapıyormuş. Hırpalıyormuş. Hırpalıyormuş. Hırpalıyor.
Türkçemin ağzı, ağzına ettiler vallahi ya. Duman. Uçayım sana buradan duman. Duman uçasım geldi ama duman arkadaşlar e, bu arada mekan cennet olsun öldü. Direkt kayboldu. Kayboldu bakın, çok tatlı bir kediydi. Çok seviyordum onu. Ağaca çıkıyordu böyle. O beni o beni çok seviyordu. O da beni çok seviyordu vallahi. Oyunlar oynadık ve ve köylü çıktı. Köylü ticaret merkezi. Abi tabii sizleri öldürmem gerek. Maalesef. Neredesin abi? Bir müddet. Bak. Box sat o zaman Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sen niye öyle kötü şeyler satıyorsunuz ya? Arkadaşlar bunlar niye bu kadar kötü şeyler? Bak. Arkadaşlarını çağırmış bir de. Gel bir daha vur. Gel. Kaşınmadım ben. Kaşınmadım. Bak sokma. Pis ederim seni. Bak ya. Vuruyor bir de oğlum ya. Vurma oğlum, vurma vurma. Mojang bu, bu arıları oyundan kaldırsın abi. Abi öleceğim yeter. Kalp krizi geçiriyorum bak. Bak burada vallahi kendimi öldürürüm ha. Şu an Mojang onu istiyor. Puh, sen dumanı şey yaptığından dolayı. Bu arada yemin ederim ha. Babuş. Au. Bu kurttu, ne ara köpke oldu? Oğlum üç tane arbaletim var lan benim. Oha. Oha ne diyorsun oğlum? Abi burada benim iki tane ölümsüzlük totemi. Veya üç tane de olabilir. O şey ya iniyor iniyor da. Oğlum o neydi lan? Ben direkt bunu alayım. Abi bir şey diyeceğim de ben bu arada e, buraya ben sanırım bir e, kaç gün uğraştım bilmiyorum ama bakın ben bunu üç gün falan e, ben bunu direkt üç gün falan önce başladım ben buna ve e, şu anda devam ettiriyorum. Yani benim rekoruma çok az kaldı şu an arkadaşlar. Rekorum altı binlerde bir yerdeydi arkadaş. Arkadaşlar. Velet YouTube. <laughs> Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Mehmet var. Mehmet var.
Babuş Allah kahretsin seni. Zombi sesi sandım seni. Salak babuş. Ölürsem vallahi bak ağlarım. Gerçek hayatta arılardan nefret ediyorum. Normal Minecraft hayatında da nefret ediyorum. Oldu canım. Niye ben hepsinden rahat nefret ediyorum ya? Tamam, iki lok. Vili vili versane. Vili vili versane. Aha. Olmaz. Aldım ettim. Olmaz. Olmaz. Korku. Olmaz. Bu arada şu an elli kez falan yaşanacak arkadaşlar, biliyor musunuz? Allah'ım sen bana. Allah'ım ya Rabbim ya. Yüz kez yaşanacak bu şimdi. Yüz kez. O şişiye. Direkt şey kaybetme lan. Abi at niye çıkıyor ya? Atama bineceğim. Go go go. At go go go. Ben gülüyorum. Abi hayır. Ya Allah kahretmesin ya. Boss çıktı. Boss çıktı da. O ne lan? Kankacığım çıkar mısın? Çık. Sonra da ben seni öldürüyorum ya. Aslında koyun çıkıyor. Ben niye öldürmeyeyim ki? Koyun çıkıyor da tutmayacağı çıktı. Aslında çıkıyor. Normalde çıkmıyor. Oldu canım. Bu, bu armola, armadillolar niye ölmedi peki? Ha, sorabilir miyim? Niye ölmedi sizce arkadaşlar? Çünkü salaklar. Hemen böyle koşuyorum bakın. Ameleler ya, amele amele. Ameleliklerini bu arada benden öğrendiler ha. Bu arada bir tane doğma sesi gelip e, şey olursa, böyle boş bir şey çıkarsa biz sıçtık demek. Sen şaka yapıyorsun.
Oğlum elli lira mı verecek lan? Böyle korumalar veriyor da. elli lira mı verecek arkadaş? Ateş boyutu. Arka, arkadaşlar ben korkmaya başladım. Şakasız korkmaya başladım da. İte bak, bir de bir de büyü basıp gelmiş. Ben korkmaya bak ben bak, bak korkmaya başladım vallahi arkadaşlar. İsyan kalkanı da var kanka. Oh mis. Tadından yem yenir vallahi. Dur şunu bassam ne olacak acaba? Bu ne lan? Cristiano Ronaldo sanki diyor. Kapır, kakapur, kakapur, kaburga, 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 kaburga. Sadece bir level atlamak istiyorum kardeşim ya. Kardeşim bir level atlamak istiyorum ya. Ne yaptı az önce? Hayırdır sen kardeş? Yara bak ya. Benim varilimi açıyor. Sana ne senin benim varilimden lan? İt. Köpek. Şerefsiz. Abi elli saat uğraşıyorum şunun için. Abi son otuz blok kaldı levelin şey olmasına ve korkuyorum hangi biyom, biyom gelecek diye. Vardım biyomu gel eşittir osuru. Vardı, hiç vardım biyomunu görmedim. Bir kere gördüm de. Ama görmek de istemiyorum. Sanırım D T A bize kıyamadı. Oğlum bu ne lan, çok X P veriyorum. Arkadaşlar yemin ederim bir şey hazırlıyor bu bize. Korkmadım değil arkadaşlar. Bakın ben bunları hep yaşadım. Bak. Bak yine zıkkımın şeyleri sokuyor. Bak sokmayın, sokmayın. Allah belanı versin senin. Hayır lan, ben niye bir şey B iki yedim?
Abi bak şu an bir dur bir dakika, canım yenilensin bir dakika oğlum. Acıkayım. Acıkayım arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Oh, oğlum çok emek verdik arkadaşlar ya. Bu emek karşılığı bir like alırım ve bir abone alırım arkadaşlar. Ay canım benim ya. Dur, leveli bekleyelim. Direkt level şey olunca ee, ben yine açarım. Hadi bir, bir. Aa nedir? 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 Arkadaşlar nedir? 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 Arkadaşlar hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Benim rekorum üç bin blokmuş. Ben şu an şokum. Ben şoke. Arkadaşlar Nether bölümü o kadar çok zor ki. Nereden mi biliyorum? Bakın. Wither spawnlıyor. Nereden mi biliyorum? Biliyorum ben arkadaşlar. Bakın şimdi antik kalıntıda çıkıyor. Bakın. Ne? Bakın abi Nether. Welcome to Nether. Arkadaşlar welcome to Nether. Nether. Burası Nether arkadaşlar. Krallığım. Aga be lan, eskiden Nether kralıydık. Aga be. Aga be. <laughs> Tarihçi agalar anlat. Niye her şeyi tarihçi agalar anlıyor? Şak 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 geri şak geri şak geri şak. Anam arkadaşlarını özlemiş, kurban olayım. Kurban olayım. Arkadaşlarını özlemiş, kurban olayım. Kurban olayım, arkadaşlarını özlemiş. Bir tane netherite at da videoyu bitirek. Kırma be bro, hadi. Naz yapma hadi. Ben Wither gelir diye korkuyorum arkadaşlar. Hadi. Bir tane netherite abi. Şimdiye çıkmıştı. Tırstım bak. Tırsmadım demeyin arkadaşlar. Abi bu ne? Çıkmıyor. Videoyu bitiremeyeceğim Allah'ım ya Rabbim. Bunu s- Oh yes! Tamam, çıktığını ben ispatladım. Çıktığını ben ispatladım arkadaşlar. Benden mutlusu yoktur.
Benden mutlusu yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu special e, ultra chest'ime koyacağım. E, siz de görün istiyorum şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Of, ne güzel ya. Ne güzel gözüküyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.